Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce kutu açılışını yaptığımız Galaxy Flip 5 cihazına eski Android cihazımızdan veri aktaracağız. Bunun nasıl yapıldığını çok pratik bir şekilde sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda da iki Samsung cihazı arasında nasıl veri aktarımı yapacağız onu göreceğiz. Bu yeni telefonum, bu eski telefonum. Şu an dışarıdan ses geliyor, o yüzden beklemek durumundayım. Bir şeyler kesiliyor. Buradan buraya bütün verilerimi aktaracağım. Şimdi öncelikli olarak Play Store'a giriyorsunuz her iki tarafta da. Smart Switch yazıyoruz. Bakın Smart Switch Mobile diye zaten. Bunun Flip 5'te yüklü olarak geldi. Diğer cihazda yüklü değilmiş. O yüzden onu yüklüyorum. Bunu da güncelliyorum. Şimdi bu uygulama içinde birden fazla seçenek sunacak bize. Yani ister wireless üzerinden yapabiliriz, ister kablo üzerinden yapabiliriz. Şimdi açtığımız zaman göreceğiz. Şimdi her iki cihazda da bu uygulamayı açıyorum. Burada bazı şeyleri kabul etmemi istiyor. Devam ediyorum. Hepsine izin veriyorum. Şimdi bakın. Bunun veri gönder ve veri al diye iki ayrı şey çıktı. Bir tanesinden veri göndereceğiz, bir tanesinden veri alacağız. Şimdi buna veri gönder diyeceğim, buna veri al diyeceğim. Nereden veri alacak? Bir Galaxy Android'den alacak. Şimdi bakın, kablosuz ve kablo şeklinde iki seçenek çıktı. Şimdi kablomu çıkartıyorum. Bu içinden gelen kablo. İkisine de kabloyu tıklıyorum. Şimdi zaten ikisi de Type-C. Gördüğünüz gibi kablomuz da Type-C. Şimdi bunu iki cihazımıza takıyoruz. Şimdi kablo ile yapmamızın avantajı nedir? Kablo ile yapmamızın avantajı daha hızlı olması. Bakın, Flip 5 ile bağlantı kuruldu diyor. Şu an veriler taranıyor. Şimdi bakın, aktarılacak verileri seçin diyor. Her şey 7.14 GB'mış. Bunu wireless üzerinden yapmak bize biraz zaman kaybettirecekti. O yüzden kabloyla çok daha hızlı yapacağız. Bakın, yeni cihazınıza kopyalansın mı? Kopyala diyorum. Benden hani bunu yapmak için bir onay istedi, parmak izimi istedi. Bakın, parmak izimi yaptıktan sonra şu an hesaplar kopyalanıyor. WhatsApp. Şu an kalan süreyi hesapladı. 10 dakikalık bir süre var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Yani 10 dakika gibi bir süre hesapladı ama o kadar bile sürmedi. Çok hızlı oldu. O yüzden kabloyla yapmanızı öneriyorum. Bakın arkadaşlar, geldiğim zaman, yani bu hareketi yaptıktan sonra uygulamalarınız, verileriniz, her şey yedeklenmiş oldu. Fotoğraflarımız aktarıldı, belgelerimiz aktarıldı, kişilerimiz aktarıldı. Yani tabii ki bu eğer telefonunuz çok doluysa daha uzun sürecektir. Benim için yani çok azdı verim. O yüzden de çok hızlı, 10 dakika bile sürmeyen bir sürede biz bunu halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok basit, pratik bir şekilde iki telefon arasında aktarımı gerçekleştirdik. Kablo kullanarak dediğim gibi çok daha rahat yapabilirsiniz ama kablosuz ağınızda da yine bunu yapabiliyorsunuz. Benim tabii ki çok az verim vardı. O yüzden geçiş çok kolay oldu. Yaklaşık 7-8 dakikada bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Olur olmaz şeylere kafanızı takmayın.